Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın üçün normalde ikinci bölüm olması gerekir ama ikinci bölüm elimizde patladı. Dümdüz patladı. Bir saat boyunca video çektim ve ne yapacağımı göstereceğim size az sonra. Video ses bozuntusundan dolayı geçen Among Us'taki gibi, artık ne diyorsanız ben Among Us diyorum. Oradaki gibi ona benzer bir ses patlaması, cızırtılar var videoda. O yüzden onu atmak istemedim. Bu video büyük ihtimal üçüncü bölüm olarak gelecek. Niye geldi öyle şaşırmayın. Ee, o yüzden elimize yine patladı yani. Çok güzel patladı hem de. O yüzden ne yaptığımı size göstereyim ben. Bir dakika hop şöyle. Tamam, ilk önce biraz yemeğimizi yiyelim. Ve sesimiz çok açık gibi. Şöyle tamamdır. Şöyle ne yaptığımızı göstereyim. Şunun yirmi dört tane, yani yirmi şöyle yirmi dört tane elmas bulmuştuk. Yani o bölüm. Hatta onun kesintilerini ekleyebilirsem eklerim. Şu an kesintileri izleyebilirseniz izliyorsunuzdur şu an kesinlikle. Evet, şu an işte dış çekimle izliyorsunuz ve burada ben ilk elmasımı burada buluyorum ve buradan toplam altı tane çıkıyor elmas. Ve böyle kum taşı düştü. Ben bu arada dış mister Bomberman. Buradan herkese selam olsun. Buradan altı tane çıkıyor. Gösterecek miyim? Yok, göstermiyormuşum. Sonra buradan da böyle iki iki gittim.
Aa,
iki iki yapıyorum.
çok güzel, çok çok güzel, çok güzel, çok çok güzel.
bir kazıyorum. İşte öyle elmas buldum. üç tane, üç kere böyle elmas buldum.
Ve yeni bir daha geldik.
Ve buradan da altı tane elmas çıkıyor.
Bakalım etrafına. Aa, şurada var mıydı?
Buradan böyle gideyim derken sonra buradan da bir elmas çıkıyor.
Varmış. Ama ya şurada gibi gördüm ama gittim ve elmas buldum.
Ee, buradan, e, dört tane çıkıyordu galiba hatırladığım kadarıyla ve on altı tane elmasımız oluyor.
Tesadüf. Aa, elmas.
Ve buradan lavın kenarlarından dolaşıyordum.
Elmas, elmas, gene elmas. Gene elmas, gene Aa, lava çıkmışız zaten.
Kenarlarında vardır dedim ve buradan da elmas çıktı. Ve toplam yirmi dört tane elmasımız oldu.
Yani lavın etrafında var. Boşu boşuna demiyorlar. Bakalım etrafında var mı?
Yani güzel videoydu fakat elimizde patlamasaydı çok güzel videoydu ve görüşmek üzere.
Var etraf. Güzel, güzel, güzel.
Benim sürem bitiyor. Bay bay.
Fakir harita oluyor.
Şu an izlemişsinizdir diye umuyorum. İzlemediyseniz de demek ki kayıt çok kötü olduğu için izleyememişsinizdir. yirmi dört tane elmas, işte stekler boyu redstone, e, kömür. Kömürü ben videoda toplayacağım demiştim. Ve o cızırtıyı bulur bulmaz direkt zaten şey yaptım, videoya girdim. Ne yapacağımı da bilmiyorum şu an.
İşte bunları yaptım. yirmi dokuz onlar bunlar. Ha, şeyler şurada, demirler şurada. Ee, buradaydı. Yok bu değil. Burada pişiyor bunlar da. bir altmış dört kadar bir demir topladık. Hatta kesintileri de size göstereceğim. Kesinlikle orada izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Şimdi bir öldürelim. Şu üstümüzü bir boşaltalım. Sonra, ee, bir de şey bulmuş. O bölüm biraz gezi yapmıştık. Yapmıştım daha doğrusu. Ha, şu haritaya bakacaktım. Bir köy buldum. Oradan terk edilmiş bir köy. Harita sıfır. Ne bu ki şimdi anlamadım. Ama bir dakika. Basabiliyor mu harita? Yok. Açılmış bir harita. Garip. Bunu da atalım buraya. İşte böyle. Şu kapılarımızı kapatalım. Şurada ne vardı diyecek olursanız şöyle bir atımız var. Atın hızını size göstereyim. At efsane bir at. Şöyle şurayı bir açalım. Şöyle ipim olmadığı için şey yapamıyorum. Şöyle bin. Heh, bindik. Atın hızı bu. Yani en hızlı at diyebilirim şu an. Zıplamasını da size göstereyim. Yani böyle üç dört blok zıplıyor. Hatta şuradan bakalım burada kaç blok var? dört blok var. Dur olmadı. Yok üç blok zıplıyor. üç buçuk hatta. Bu olmadı. Gene ya ikinci şuradaki bloğu zıplayıp zıplayıp duruyor. Yok üç buçuk diyebilirim. Yani güzel, çok zıplama için bizim yer şey önemli o çok değil ama böyle zıplıyoruz işte. Şimdi bir de bataklık bulmuştuk. Şu atı bir yerine bırakalım. Hatta burayı benim açmama gerek yok. Şöyle kapatalım. Zıplayarak girebiliriz zaten gerçi. Şöyle zıplayalım. Ha, biz nasıl çıkacağız? Gerçi o var. Biz de şurayı bir kazalım. Kapatırız sonra. Ne oluyor lan? Şeyde tepiniyorlar galiba. Şöyle koyuncukları rahat bırakacağım. Her bölüm öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum bunları. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Çok güzel bir soru. Şimdi bu bölüm depolama alanı... Ha, bir de şunu göstereyim size. Ben ee, o bölüm şey bulmuştum. Zombi spawnları. Artık üç tane spawner'ımız var. Şu dağda üç tane spawner var. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Şurada hemen. Burada zombi spawner'ımız var. Dönüyor burada. İşte bunlar, bunları da çok almadım. Ha, şş, demir mi altın mı? Demir, altın yapalım. Atımızın zırhına şeyine takarız.
Ee, şöyle bir eve gidelim. Şöyle eve geldik. Şurayı kaz aç. Ee, sen şöyle envanterine gir. Tamam. Yakıştı mı? Gel sana bir bakayım, canın nasıl senin? Güzel. Bir yemek yedirelim mi sana? Neyse aç değilsindir ama. Aa, yiyor. Öyle yiyormuş gibi yapıyor ama. <laughs> Her şöyle bir yemek yiyelim. Ha, şuna bari şöyle bir şey yapalım. Dur. Biraz tabela yapalım. Ee, şöyle. Şu niye dışı açılıyor? Ben dıştan açıyorum, dışa doğru açılıyor. Garip bir şey. Bizim odunumuz var mı gerçi? Bizim odun yok ki. <laughs> Şey yapalım diyorduk, odun yok. Şu, şuradan al şunları. Şu kadarcık var. Bu arada elmastan şeyleri yapmayacağım. Ee, işte zırhtır mıhtır onları yapmayacağım. Zırhları mıhların hepsini köylülerden elde edeceğiz. Öyle düşünüyorum. Onları şeye çevirip, e, zombi köylüye çevirip öyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü öyle daha mantıklı oluyor. Onlarda her şey satılıyor zaten. Onları alacaksın. Bitti gitti. Nasıl? Bu değil. Bu. Nasıl yapılıyorsun? Ha, bir odun eksikmiş. Şöyle hemen. Yanlış oldu. Ee, odun hiç mi yok? Hadi bari bu bölüm eksiklerimizi giderelim. Bir de şuraya şey, şu yanımıza bir depolama alanı mı yaparız? Depolama alanı gibi bir yer yaparız. Kapandı mı? Kapanmamış. Sadece geceleri uyuyabilirmişiz. Vay canına. Bir de şöyle istediğimiz zaman uyuyabilsek. Mesela sabah uyandık, akşam uyanırız. Akşam uyuduk, sabah uyanırız. Öyle bir şey olsa çok güzel olur. Niye düşünmüyorlar ki? Şöyle tamamdır. Biraz ağaç toplayalım. Ama şey yapacağız gerçi. İlk önce şu size ne yapacağımı göstereyim. Şöyle bakayım. Nereyi toplayalım? Şurayı. Bakın size göstereyim. Baltanın yettiği kadar şurayı tamamen yok edeyim diyorum. Bakayım ne kadar büyük, ona bir bakayım. Şöyle burayı tamamen alalım mı? Bunlar da her şey bir garip gözüküyor böyle de. Burası çok büyük değil. Bakın. Hatta size uzak çekimden bakayım. Uzak çekimden size burayı izleye izleye bir bölüm göstereyim size. Size iyi seyirler, bana iyi çalışmalar. Ben şurayı bir kazayım. Size uzak çekimden iyi, iyi, iyi seyirler diyeyim. İyi seyirler.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Evet arkadaşlar, e, kesebildiğimi kestim. Yani kalanlar da kaldı ve şurada bir garip bir oluşum var. Ve kaplumbağa. Kaplumbağanın ne işi var burada? Merhaba. Allah, kesebildiğimi kestim. Kesemediğim kaldı. Şu büyük ağaçları hiç kesemedim. Çünkü zaten onunla uğraşana kadar ya uğraş uğraş bitmez. Kalanlar kalsın. Şu an etraf karman çorman, hiçbir şey belli olmadığı için biraz toparlansın etraf. Sonra gene ben burayı hallederim. Çünkü bir de uzak çekim, uzaktan çekim yapmak için iki ayrı şeyden girmeye çalıştım. Onu da tabletten girdim. Tabletten de hiç oynanmıyor. O yüzden yani çok zar zor bir şeyler yapmaya çalıştım işte. Şimdi eve gidelim. Üstümüzü boşaltalım. Bakalım ne toplamışız, ne yapmışız, ne etmişiz. Kapa. Şimdi üstümüzdeki size göstereyim. Şu kadar. Ee, bir altmış dörtlük huş odunu. bir altmış, iki altmış dörtlük de şey topladık işte. Bu kadar ganimetimiz var şu an. Hemen bunları buraya mı boş? Buraya boşaltmayayım. Şurayı yan tarafa boşaltalım. Hemen bunları boşaltalım. Evet, boşaltabildiğimi boşalttım şuraya. E, yapmak istediğim şurayı hemen yapmak istediğim şeyi yapalım. Şöyle biraz odun al. Şimdik bize e, birazcık şundan yapar mısın canım benim? Teşekkürler. E, yapacağımız şey şu. Biraz tabela. Ve akşam oluyor. Hemen şu gün batımını biraz izleyelim böyle. Sonra yatalım. Hemen yapmak istediğim şeyi yapalım. Güzel bir gün batımı böyle. Hop, ne oldu? Şöyle uyuyalım. Ve sonra bir depolama alanı yapmak istiyorum. Çünkü bunlar bize yetmeyecek. Bir adam gibi bir ev yapana kadar. Sen bir güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şuraya hemen şöyle şuraya.
Geri gel. Niye böyle oldu? Şunu bir kıralım. E bu niye hemen sona gidiyor? Bir dakika. Buraya ben şey yazmak istiyorum. Kut, cutsal değil tabii ki de. Kutsal ağaç. Burayı ikinci satırda yazabilseydim güzel olurdu da. Yazamadım. Da, gözükmüyor ya. Niye gözükmüyor? Yakına gelince gözüküyor. Neyse kaldırdı, boş ver kalsın, vazgeçtim ya. Yahu. Nerede? Kır bunu. Şöyle boşalt şunları. Koy yerli yerine. Ha, bunları koyamıyoruz mu şimdi? Bu ne? Kırayım. Bu çöp. Koy bunu buraya. Ve burası, buraya ne oldu? Ha, şeye geldi. Bozuldu tabii ki de. Şöyle at bunu da, bunu da at. Tamamdır. Şimdilik nereye yapalım o benim dediğim depolama alanı şeysini? Bunun yanına değil de şu atı biz bir kaldıralım şuradan. Şu her şeyi bir kaldır, bunun yanına yapalım. Şöyle kaldırdık sayılır. Şunları da hemen. Şöyle şimdi hepsini toplayalım. Şimdi seni atçık nereye koyabiliriz ki? Düşün, nereye koyalım? Söyle bana da bir yere koyalım. Seni şuraya bir hemen bir ben bir yer yapayım şöyle. Şöyle atı şuraya koyalım. Hmm, şöyle şurayı da kapa böyle. Evet arkadaşlar, ben depolama alanı yapacağız dedim fakat ben o bölümde bir şeyler yapmaya çalıştım ama çok affedersin ama çok boktan oldu. O yüzden diğer bölüm ben adam gibi bir tasarım çıkartayım. Diğer bölüm yapalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.